Herkese merhabalar. Zorlu Holding Sürdürülebilirlik Vizyonu Akıllı Hayat 2030 desteğiyle sunduğumuz Sürdürülebilir Ekonomi'nin bu haftaki konuklarını davet ediyorum. Öncelikle Foodback kurucu ortağı Ayşe Sabuncu.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Porion kurucu ortağı Berfu Safranbolulu.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ve Bionome kurucu ortağı Merve Cansu İşeri.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Evet, tarım ve gıda sektöründe erken aşama kadın girişimcileri desteklemeye amaçlayan AB Fonu destekli Kuluçka programı Gıda ve Tarımda Değişim Yaratan Kadın Girişimci Programı'nın kazananları belli oldu. Berfu Hanım ve Merve Hanım. Öncelikle tebrik ediyorum sizleri. İlk sorum Ayşe Hanım size olacak. Öncelikle bu program ne zaman başladı, ne amaçla başladı, nasıl bir fayda yaratmayı hedefliyor? Sizden dinleyelim.
Tabii ki. Bu program aslında pandeminin göbeğinde başladı. 2020'nin yazında biz bu programı başlatma cesaretini gösterdik. Aslında daha önceden planlanan bir şey, bir programdı senenin başında. Ama tabii ki pandemi bizi durdurmadı ve online olarak başlattığımız bir program oldu. 3 senedir de bu şekilde devam ediyor. Bu sene üçüncüsünü tamamladık. Yani toplam 6 tane kazananımız var. 30 tane toplam erken aşama kadın girişimciden oluşan da bir topluluk oluşturduk EVA ile. Bu program aslında EIT Food tarafından destekleniyor. Bu Avrupa Birliği'nin bir oluşumu, European Institute of Innovation and Technology'nin alt kırılımlarından bir tanesi, gıda odaklı. Birçok farklı alana destek veriyorlar. Biz de aslında Foodback 2017-2018 senelerinde kurduk ve ondan beridir gözlemlediğimiz bazı alanlar vardı. Özellikle erken aşama inovasyon odaklı çalışan girişimcilere destek konusu eksik olduğunu gözlemlemiştik. EIT Food'un da buna benzer bir odak alanı olunca EVA programı, kısaca söyleyeceğim bunu, gıda ve tarımda değişim yaratan kadın girişimci programı yani. EVA programı çok cuk oturdu bu gözlemlediğimiz ihtiyaca ve bu vesileyle de 2020'de başlatıp 3 senedir devam ettirdiğimiz ve şu an güçlenen ve büyüyen bir topluluk olan bir şey aslında inisiyatif oldu diyebilirim. Sadece programdan da ibaret değil.
Kesinlikle çok çok önemli. Özellikle kadın girişimcilerin desteklenmesi ve bir topluluk içinde birbirine dayanışma içinde hareket edebilmesi çok çok değerli. Bu süreçte ben Foodback'in de aslında biraz çalışmalarını dinlemek istiyorum. İstanbul Impact Hub'ın içinde yer alıyor. Nedir çalışmalarınız, hangi alanlarda hizmet veriyorsunuz, bu sürece nasıl dahil oldunuz?
Tabii. Biz Impact Hub İstanbul çerçevesinde aslında birçok farklı sosyal ve çevresel meseleye dokunan, özellikle de sosyal girişimcilere yönelik program ve projeler geliştiriyoruz. Ve çevremizde de gözlemlediğimiz topluluğumuz aracılığıyla da belirli bir odaklanması gereken mesele olabiliyor. Aslında biz 2017 senesinde şu an Foodback'in de kurucu ortağı olan ve zamanında bir sağlıklı gıda, atıştırmalık gıda markası olan bir girişimci olan Tuğçe Ergün'le beraber Foodback'i kurduk. Orada da Tuğçe sosyal girişimcilik ekosisteminin ihtiyaçlarını biraz, pardon, sosyal girişimcilik ekosisteminin içindeki dinamikleri görüp ya bizim gıda ve tarım ekosisteminde böyle bir dayanışma yok, böyle destekler yok, biz neden böyle bir şey kurmayalım deyip Foodback'i böyle küçük adımlarla kurmaya başladık. İlk önce farklı paydaşları bir araya getiren etkinliklerle başladık 2017-2018 senesinde. Bunlar farklı paydaşlar derken kimden bahsediyoruz? Aslında akademi tarafından, özel sektörden, gıda mühendislerinden, öğrencilerden birçok farklı birbiriyle çok konuşmayan topluluklar vardı. Bunları bir araya getirerek başladık. Sonra biraz önce bahsettiğim EIT Food'undan küçük bir destek alarak onların aktivitelerini Türkiye'de uygulamaya başladık. 4 senedir de onların Türkiye partneriyiz. Bu vesileyle aslında biraz önce dediğim gibi periyodik olarak etkinlikler yapıyoruz. Gıda ve tarım alanındaki etki yaratan veya yaratma potansiyeli olan konuları öne çıkarıyoruz. Konuları tartışıyoruz, sorguluyoruz. Bir yandan bu bahsettiğim farklı toplulukların ihtiyaçlarına yönelik eğitimler, workshoplar, atölyeler yapıyoruz. Ve son 2 senedir de bir Gıdada Etki Konferansı adında bir konferans şeyine başladık, serisine başladık. Burada da işlenmesi gereken konuları hem yurt dışından hem Türkiye'den uzmanların ele alması vesilesiyle bir konferansa çevirdik. Bunu tabii ki EVA'da Foodback'in biraz devamı şeklinde oldu aslında. Gene gördüğümüz ihtiyaçlar ile EVA programı da aslında başlamış oldu. Orada biraz önce söylemeyi atladım. Şu ana kadar her sene 15.000 euro, toplam 45.000 euroluk bir destek verdik program vesilesiyle. Bu Foodback'in üstüne aslında Foodback vesilesiyle de aşağı yukarı sadece Türkiye'de 60-70 bin euroluk bir destek verdik erken aşama sadece girişimciler tarafında. EVA programı da biraz daha sistem içinde olan aslında eğitimlerle, mentorlukla ve farklı network destekleriyle desteklenen bir program oldu. Bir de aslında kazananlar ve diğer topluluk üyeleri de uluslararası EIT Food alanındaki desteklerden de yararlanma fırsatına erişecek. Bu da tüm Foodback'in ve EVA programının en büyük desteklerinden bir tanesi. Çok da Türkiye'de gıda ve tarım ekosisteminde eksik olan bir konu.
Kesinlikle sizin de ifade ettiğiniz gibi sosyal girişimcilik çok önemli. Sosyal girişimcilik aslında dünyanın geleceği için de çok önemli. Uygar Özesmi'nin çok güzel bir lafı var, Good for Trust kurucusu. Bir gün bütün girişimciler sosyal girişimci olacak diyor.
Aynen.
Ben de kesinlikle öyle olması gerekiyor.
Evet.
Gıda ve tarım konusu da tabii ki en temel konuların başında geliyor. Ve bu alanda girişimler özellikle de teknolojinin de desteğiyle çok çok belirleyici olacak önümüzdeki dönemde. Bu noktada genç girişimcilerimize dönmek istiyorum. Berfu Hanım, sizinle başlayayım. Porion ne amaçla kuruldu? Faaliyet alanı nedir? Önce onu dinleyelim. Sonrasında da programa nasıl katıldınız ve bu birincilik size ne gibi fayda yaratacak?
Çok teşekkür ederim davetiniz için de özellikle. Porion Eylül 2020'de kuruldu. Biz TÜBİTAK desteğiyle kurulduk. İki kadın ortaklığı bir şirketiz. Kurucu ortağım Burcu. Biz onunla daha önce başka projelerde de yer almıştık. Bu Porion, ya aklımızda hep bir acaba ne yapalım, nasıl bir etkimiz olsun diye bir şeyimiz vardı, fikrimiz. Ama bunun oluşması aslında Burcu'nun babasının bir sağlık problemi yaşamasıyla başladı. Onun bir bağırsakla ilgili bir problem yaşadığında çölyaktan kansere giden çok uzun bir yorucu bir test süreci oldu. Biz de o noktada aslında gluteni keşfettik. Yani bağırsak sağlığının ne kadar önemli olduğunu ve çölyak hastalığıyla tanıştık aslında. Bunlarla ilgili araştırma yapmaya başlayınca bunu yaşayan çok fazla problem, yani bu problemi yaşayan çok fazla insan olduğunu fark ettik ve bu konuda hiçbir şeyin yapılmadığını fark ettik. Biz bu konuda neler yapabiliriz dedik ve Porion'un aslında tomurcuklanması böyle başladı, glutenle başladı. İlk etapta çölyaklar için bir cihaz geliştiriyoruz. Aslında çölyaklılar glutene maruz kaldığında çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Dışarıda onlar için kendi yapmadıkları bir yemeği yemek ve sosyalleşmek çok ciddi sıkıntılar yaratıyor. Onlar bunu bir zehir olarak nitelendiriyor. Çölyaklılarla görüştüğümüzde bunun gerçekten çok ciddi bir problemin çözümü olabilir ve biz o tırnak içerisinde onların hayatında bir değişiklik yaratabiliriz diye buradan aslında etki cümlemizi de oluşturduk. Bir etki yaratmak, işe yarar bir şey yapmak istiyorduk. Porion'un hikayesi aslında tam olarak böyle başladı. Şu anda da bağırsak sağlığı üzerine yoğunlaşıyoruz. Sadece bununla, ya çölyaklılarla başladık ama glutenin derin araştırmalar yaptıkça başka hastalıklarla da ilgili olduğunu fark ettik. Şu anda amacımız öncelikle Porion'un çatısı altında bir çölyak komünitesi oluşturup etkimizi buradan da glutenle ilgili olan diğer şeylerle, hastalıklarla birleşen bir komüniteye genişletmek.
Peki programın size ne gibi faydaları olacak? Nasıl kazandınız, katıldığınız o süreci de dinleyebilir miyiz?
Şöyle ki aslında biz kurulduğumuz günden beri, yani ben şeye bakıyordum, EVA'nın sahnedeki girişimcilerine artık hani öykülerini bile ezberlemiştim, öyle söyleyeyim. Bir şey, <clears throat> Teknokent'te EVA'nın da mentorlarından olan Başak Hanım bir grupta paylaşmıştı. Böyle bir program var. Hani bakın hani sizlere çok faydası olur diye. Benim gerçekten aşırı dikkatimi çekti. Böyle aralıksız ve soluksuz izlemiştim onları. Daha sonra şey dedim, hani evet Porion burada olabilir mi? Ya daha Eylül'de kurulmuştu ve Aralık'taydı onların Demo Day'i 2020'de. Ya 2 yıl sonra burada hani ya sahnede olacağımı, hani bir gün orada olacağımı biliyordum ama hani o gün gerçekten çok şeydi, hani çok heyecanlıydı ve 2 yıl bana uzak gözüküyordu. İşte bu zaten en büyük yanılgı, zaman çok çabuk geçiyor. Ve 2 yıl sonra hani aynı sahnede hani yer alıp hem de böyle güzel bir sonuç elde etmek, yani gerçekten tam anlamıyla muhteşem bir şey oldu benim için. Ve şey, <chuckles> böyle yani böyle şey duygusal bir nasıl diyeyim bağlantım var çok derinde, öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür. Buyurun buyurun, devam edin. Harika. Çok çok güzel. Nerve Hanım, size sormak istiyorum şimdi. Bionome ne zaman kuruldu? Nasıl bir fayda yaratmak amacıyla kuruldu? Ve siz programa nasıl katıldınız ve programın size faydaları neler oldu?
Merhabalar tekrar. Bionome 2021 yılında Kasım ayında TÜBİTAK 1512 programıyla kurulduk biz de. ODTÜ Teknokent bünyesinde. Ben açıkçası tezim için araştırmalar yapıyordum ve kanabinoidlerin şu an üzerinde çalıştığım kimyasallar olan kanabinoidlerin aslında şeker hastalığında önleyici olarak kullanıldığına dair yayınlar okudum. Sonrasında kanabinoidler nedir diye hiç duymadığım bir madde olduğu için araştırmalara başladım. Bu araştırmalarım sonucunda aslında pazarının da büyük olduğu, insanların erişmekte de zorluk çektiklerini gördüm. Bunun üzerine kendim de biyoloji temelli eğitimimi de baz alarak bir çözüm geliştirdim. Mikroorganizma tabanlı bir çözüm geliştirdim. Bu çözümümde yosunları kullanıyoruz. Aslında hani ben kurucuyum fakat <chuckles> temel işçilerimiz bizim yosunlar, işçileri çalıştırıyoruz biz yosunları işçi olarak en temelinde. Bu şekilde bir sistem geliştirip TÜBİTAK'a başvurduk. TÜBİTAK'ta yine Berfu'nun da bahsettiği gibi Başak Hanım'ın çok büyük katkıları olarak bu süreci tamamladık. Kuruluşumuz gerçekleşti. Şu anda hala Ar-Ge çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Bionome'un amacı ise etkili, farmasötik olarak etkili kimyasalların dünyada her insanın erişebileceği fiyatlara ve kaliteye gelmesini sağlamak aslında. Bunun için de tarım arazileri aslında <chuckles> çok fazla bertaraf ediliyor. Bu ürünler üretilmesi için, etken madde özellikle ürünlerin üretilmesi için.
Kesinlikle.
Biz de biyoreaktörlerde geliştirdiğimiz sistemimizde aslında bunun önüne geçerek hem tarıma bir katkımız olmasını bekliyoruz, hem de insanların daha kolay erişmesini sağlamayı hedefliyoruz.
Aslında çok kapsamlı bir girişim ve çok farklı alanlarda fayda yaratmayı hedefliyor.
Evet.
Tekrar buyurun.
Yani şu an, pardon sözünüzü kestim. Çok multidisipliner bir aslında altyapısı var.
Evet.
Şu an genetik mühendisliği, biyoproses mühendisliği, yazılım ve biyoinformatik alanlarından <chuckles> uzmanlarla beraber çalışıyoruz. Hacettepe Üniversitesi'nde Eda hocamız var. Onun işbirliğiyle aslında desteğiyle, işbirliğinden ötürü desteğiyle aslında yürütüyoruz bir yandan da. Bu şekilde aslında multidisipliner bir proje diyebilirim.
Kesinlikle çok başarılı. Çok teşekkür ediyorum. Size tekrar geleceğim ve şunu soracağım aslında Ayşe Hanım'a sorumu ilettikten sonra. Ne olur önümüzdeki dönemde girişim hayatına girmek isteyen genç meslektaşlarınıza önerileriniz, yani siz ne gibi zorluklar yaşadınız, onlar nelere dikkat etmeli, onu çok merak ediyorum. Bu noktada Ayşe Hanım tekrar size dönmek istiyorum. Kız öğrencilerinin, yani ne yazık ki hala kız erkek diye ayırmak zorunda olduğumuz bir dönemdeyiz. Umarım sadece girişimci dediğimiz günleri de görürüz. <laughs> En büyük temennim bu. Neden kadın girişimcilere odaklanıyorsunuz? Kadın girişimcilerin kadın olmanın, girişimci olmanın önüne koyduğu engeller neler hala? Bunları aşmak için neler yapmamız gerekiyor? Onu sormak istiyorum size.
Tabii ki. Şimdi EVA programının ne zaman başlatıldığına bakarsanız 2020, biz Impact Hub'ı ne zaman kurduk? 2016. Aslında arada bir 4 sene var ki biz yaptığımız programlar içinde kadın girişimcilere yönelik belki bir iki tane program yapmışızdır. Onlar da çok küçük çaplıdır. Bunun ana nedeni, yani pozitif bir perspektiften bakmak istiyorum ilk olarak.
Hı hı.
Ana nedeni bizim odaklandığımız sosyal girişimcilik, etki girişimciliği ekosistemindeki kadın girişimci popülasyonu, kadın kurucu popülasyonu çok fazla. Yani genel girişimcilik ekosistemine baktığımızda bu bizim için iyi bir haber. Yani aslında genç kadınlar da, gençlere yönelik programlarımız da var mesela Social Impact Award adında. Orada da kadın oranı çok daha yüksek. Bu demektir ki aslında genç kadınlar çok motive, girişimci olmaya, bir değişim yaratmak için. Bu bir kere çok önemli.
Onu belirtmek istedim. Yalnız tabii ki şöyle bir şey de gördük EVA programıyla. Kadınların belki erkeklere göre bir karşılaştırma yapmak gerekirse eğer, topluluk içinde var olma ve topluluğun desteğini alma ve topluluk desteğiyle beraber daha ileriye gitme açısından daha verimli olduğunu görüyoruz. EVA programında özellikle biz çok fazla aylık toplanmalar yapıyoruz ve burada daha kişisel gelişime yönelik konuşmacılar, hikaye paylaşan girişimciler davet ediyoruz. Ve burada o topluluğun birbirine nasıl kenetlendiğini, bu kenetlenme vesilesiyle birbirlerinden hem iş anlamında hem de kişisel anlamda nasıl destek aldıklarını görüyoruz. Bugünün sonunda ne oluyor? Kendi yarattıkları etki anlamında, kendi girişimlerini büyütme anlamında da pozitif bir etkisi olduğunu görüyoruz. Ben en büyük aslında farkını bir kadınlara yönelik bir girişimcilik programı yapma noktasında bunu da görüyorum. Aslında onun dışında kadınlar için yapılan programlarla erkekler için veya genel popülasyona yapılan programlar arasında çok da bir fark görmüyorum aslında. Yani en azından kendi dünyamın içine bakınca bu şekilde bir deneyimim oldu diyebilirim. Ve bu vesileyle de program sonrasında da kadınlar çok daha, kadın girişimciler birbirine çok daha fazla destek verdiğini görüyorum. Bir erkek girişimci popülasyonunu gözlemlersek, eğer karşılaştırma yaparsak.
Kesinlikle çok önemli söylediğiniz. Evet, kadınlar sosyal girişimler, sosyal girişimci kadın oranı çok daha fazla. Gerçekten dünyayı düşünerek hareket eden girişimcilerin kadınlar olması da çok çok önemli ve aslında daha da fazla duyurulması, ön plana çıkartılması gerekecek önümüzdeki dönemde de bu sürecin. Çok teşekkürler. Evet, Berfu Hanım ve Nerve Hanım, sizin tavsiyeleriniz neler olur? Dünya için, daha bir dünya için çalışmak isteyen genç kadın girişimcilere. Berfu Hanım, buyurun.
Evet, Merve, başlayabilirim ben ise. Ah, teşekkür ederim. Aslında ben de bu arada toplumsal cinsiyet alanında çalışıyorum. Yüksek lisans yapıyorum. Yani bu konu benim için hayatımda girişimcilik nasıl önemli bir yerdeyse diğer tarafta da kadınların gelişimi, kadınların insan haklarının gelişmesi ve toplumsal cinsiyet konusu özellikle önemli. Ben o yüzden bu konuda kendimi bir yere koyduğumda hani kadın girişimci demeyi gerçekten sizin de dediğiniz gibi hani girişimci diyebileceğimiz günler çok yakın bence. Giderek yaklaşıyoruz, o arayı kapatıyoruz. Kadın girişimci değil, illa bir cinsiyet belirtmek hani gerekirse buradaki sıkıntıya dikkat çekmek için girişimci kadın olarak söylüyorum. Yani bunu da dilerim ilerleyen zamanlarda söylemem, bunu bilerek kullanıyorum. Ve hani kadınların bu konuda bir rol modeli değil ama cesaretlendirici, kendilerinin dışında başka birileri tarafından belki bazen motive olmasını sağlayacak ya da bazen destek olmasını, sen yaparsın diyebilecek birilerine ihtiyaç duyduğunu düşünüyorum. Bence bu diğer taraf, yani erkekler için de geçerli ama orada bir komünite, bir kültür oluşmuş durumda. Biraz işte abi sen yaparsın söylemi toplumun her kesiminde, her meslek dalında çok genelleşmiş ama bunun karşılığı hani kadınlarda abla sen yaparsın gibi bir şey yok. Biz burada bunu hani tam olarak karşılığını olmasa da bunun karşılığına neler koyabiliriz? Hani bunu yapmaya çalışıyoruz. Bence EVA bu anlamda güzel programlardan biri. Bir diğer dikkatimi çeken şey Ayşe Hanım'ın bahsettiği gibi sosyal, özellikle etki yaratan girişimlerde kadınları daha çok görüyoruz. Bunun tabii ki hani toplumsal cinsiyetten bağımsız düşünmek imkansız. Bir sürü sebebi var kadınların. Çünkü gıda denildiğinde zaten hani iklim krizi, gıda sürdürülebilirlik bunlardan en çok etkilenen öncelikle kadınlar ve kız çocukları. Ama bunlar için hep birlikte bir şeyler yapmalıyız. Bence şu anda dünya artık bunun cidden farkına varmaya başladı. Toplumsal cinsiyetten bağımsız olmadığına. Ben bu konuda şeyi söylemek istiyorum. Zaten sosyal girişimcilik kısmında evet kadınları görüyoruz ama tematik anlamda eşitsizlikler ve kadınların çok azınlık olduğu, özellikle işte Merve gibi, benim gibi deep tech teknolojilerde kadınların sayısı inanılmaz az. Bu kısımda dayanışmanın da ötesinde kız çocuklarına gerçekten evet sen yaparsını biz bence vücut bulmuş haliyiz. Ben bunu yapmaya çalışıyorum. Bakın ben yaptım, gelecekte siz de benim yerimde olabilirsiniz diye onlara ilham vermek, yeri geldiğinde onlara destek vermek ve her zaman bana danışabilecekleri, bana soru sorabilecekleri kadar onlara yakın olmak istiyorum açıkçası. Bu yani benim şeyim, <laughs> görüşüm, öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ediyorum. Dediğiniz gibi ilham veren örneklerin çoğalması çok çok önemli.
Hı hı.
Ve o cesareti ben de yaparım, ben yaptım sen de yaparsın diyebilmek, el vermek aslında çok çok önemli.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum. Merve Hanım, sizin yorumlarınızı alalım.
Yani girişim alanında da hayatta olduğu gibi kadın olmak gerçekten zor. EVA gibi programların, Impact Hub gibi kuruluşların bu alanda destek vermesi ise gerçekten hani her ne kadar bu kadın, erkek ya da dediğiniz gibi girişimci çatısı altında bulunmamız gerekse de şu an için bu tip programların olması çok büyük önem arz ediyor bence. Ben bunu EVA programı içerisinde de fazlasıyla fark ettim ve girişimci olarak kendimi adlandırabileceğim şu 1-1,5 senelik zaman diliminde de bunu çok fazla fark ettim. Çevremdeki kadın erkek olarak ayırdığım tüm girişimcilerde erkekler Berfu'nun da söz ettiği gibi kendi içlerinde hızlı bir <laughs> komünleşmeye gidebilirken kadınların daha çekingen, daha ürkek olduklarını görüyorum ve bunun aslında bizim aşmamız gereken bir sorun olduğunu düşünüyorum. Bunun için de aslında temelden bir eğitimin gelmesi gerekiyor. Kız çocuklarının mutlaka bir temelden gelerek girişimciliği, aslında hayata karşı bir girişimci olmanın öğretilmesi gerektiğini düşünüyorum bu açıdan. Yani bunun için işte EVA gibi ya da diğer kadın programları gibi programlar çok önemli ve bize gerçekten büyük bir özgüven aslında aşılıyor. Ben hani 6 aylık süre içerisinde başladığım günden daha özgüvenli, daha sesimi yüksek bir şekilde çıkararak konuşabildiğimi fark ettim mesela bu süre içerisinde. Girişimcilik serüvenim boyunca da aslında bunu bu şekilde fark ettim ve bu şekilde önemli olduğunu düşünüyorum. Ayrıca EVA programında da fark ettiğim ve çok hoşuma giden bir <chuckles> özellik oldu. Tüm mentörlerimiz dâhil herkes kadındı. Bu benim çok hoşuma giden bir <chuckles> özellik oldu. Onu da belirtmek isterim.
Çok teşekkür ediyorum. Dediğiniz gibi aslında sorunlar belli, çok fazla ve kimse bunu tek başına çözebilecek güçte değil. Dolayısıyla birlikte hareket etmek, o ekosistemi kurmak ve birbirine cesaret vermek çok önemli. Ben çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hem çalışmalarınızla hem cesaretinizle hem bu birleştirici gücünüzle tüm kadınlara ilham ve güç veriyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Sağ olun, çok teşekkürler konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Evet, bu haftaki konuklarım Foodback kurucu ortağı Ayşe Sabuncu, Bionome kurucu ortağı Nerve Cansu İşeri ve Porion kurucu ortağı Berfu Safranbolulu'ydu. İlham veren kadınların hikayelerini dinledik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.